Evet, merhaba dostlar. Bu hafta S P K iki tane halka arz için onay verdi. Oldukça büyük halka arzlar. İlk halka arz incelememiz Pasifik Holding halka arzı. Zaten Pasifik Holding'i diğer şirketlerinden borsada birçoğumuz tanıyordur. Şimdi özet bilgilerimize göre halka arzın yüzde kırkı bireysellere eşit, yüzde onu yine bireysellere oransal dağıtım. Bireyseller için minimum yüksek başvuru grubu lot sayısı yüz bin bir lot. Şimdi Pasifik Holding ile ilgili iki buçuk yılda halka arz olmayı başarmış. Yine tebrik ediyoruz. Şimdi şirketin halka arz fiyatı bir buçuk T L. Toplamda dört milyar lot halka arz edilecek. Gördüğümüz gibi oldukça yüksek sayıda bir lot olacak halka açık. Halka arzın toplam T L büyüklüğü ise altı milyar T L gibi uzun zamandır bu kadar büyüklükte bir halka arz büyüklüğü olmamıştı. on iki, on üç ve on dört Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri. Şimdi diğer özet bilgilerimize göre şu anda borsada bu grubun dört tane şirketi vardı. Rizeli Erdoğan ailesinin şu anda borsada beşinci şirketi halka arz olacak. Ortaklardan dev bir satış var. yüzde ellisi ortak satışı üç milyar T L. Şimdi detaylara geçelim. Şirketin adı Pasifik Holding Anonim Şirketi. Kuruluş tarihi, tescil tarihi on üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde tescil edilmiş. iki buçuk yıl bile olmamış. Yönetim Kurulu Başkanı ise Fatih Erdoğan, kendisi bin dokuz yüz yetmiş yedi Rize doğumlu. Şimdi şirketin halka arzının öncesi ve sonrası için ortaklık yapısına bakalım. Şirketin toplamda halka arz öncesi üç tane ortağı varmış. Yaklaşık olarak üçü de eşit paya sahipmiş. Fatih Erdoğan, Mehmet Erdoğan ve Abdülkerim Fırat. Fatih Erdoğan ile Mehmet Erdoğan kardeş, Abdülkerim Fırat ise uzaktan bir akrabalarıymış. Ve üçü de bu halka arzda altı yüz altmış altı milyon lot satışı yapacaklarmış. Şirketin yüzde yirmisi dört milyar lot halka açılıyor. Pasifik grubunun şu anda borsada dört tane şirketinin daha önce halka arz olduğundan bahsetmiştik. iki bin yirmi bir yılında Orcay, yine iki bin yirmi bir yılında Pasifik G Y O, iki bin yirmi üç yılında paseu yani Pasifik Eurasya ve iki bin yirmi dört yılında ise Patek Pasifik Donanım Yazılım halka arz olmuştu. Ve şu anda şirketin Bu dört yıl içerisinde beşinci şirketi olan Pasifik Holding halka arz olacak. Sektörü aslında bu şirket aslında holding çatısı altında şirketin yatırım yaptığı iştirakları diyebileceğimiz şirketler var. Kar yaratma yeteneğine ve potansiyeline sahip sermaye şirketlerinin sermayelerine yatırım yapmaktadır. Halka arz öncesi toplamda on sekiz milyar lot T L'lik bir ödenmiş sermayesi varmış. Gerçekten çok yüksek bir oranda şirketin ödenmiş sermayesi varmış. Şirket bu halka arz ile iki milyar lot T L'lik bir bedelli sermaye artırımı yapacak ve ortaklar da yine mevcut paylarından iki milyar lot satış yapacaklarmış. Toplamda dört milyar lot satış yapılacak ve halka arz sonrası şirketin toplam sermayesi, ödenmiş sermayesi yirmi milyar lot T L olacakmış. Halka arzın T L büyüklüğü ise dört milyar lot çarpı bir buçuk T L dediğimizde altı milyar T L. Ve bu halka arzda şirkete biçilen değer ise yirmi milyar lot çarpı bir buçuk T L dediğimizde otuz milyar T L gibi büyük bir oranda piyasa değerlemesi var. Halka arzda şirketin payı yüzde elli, ortakların payı yüzde elli, yani halka arz gelirinin şu anda yarısı şirkete giriyor. Yarısı ise direkt ortakların geliri olacak. Ve katılım endeksi noktasında ise şirket katılım başvuru formunu hazırlamış, göndermiş. Forma baktığımız zaman aslında bazı kriterler yüzünden katılım endeksine uygun değilmiş gibi gözüküyor. Tabii ki kesin incelemeyi Borsa İstanbul yapacaktır. Onaylı nizamnamesinde iki farklı finansal tablo var ama fiyat tespit raporuna göre şirketin yatırım işletmesi statüsüne uygun olarak konsolide olmamış finansal tabloları esas alınmış. Buna göre son mali yapısı iki bin yirmi beş yılı ilk iki çeyreğine ait. Toplam varlıkları otuz iki milyar T L. Toplam yükümlülük ise iki nokta üç milyar T L. Bu durumda öz kaynak otuz milyar T L olarak ortaya çıkıyor. Şirketin karlı durumuna geçelim. iki bin yirmi beş ilk iki çeyreğinde bir nokta dört milyar T L net kar ettiklerini söylemişler. Buna göre şirketin halka arzdan sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile defter değerini ben bir T L altmış beş kuruş olarak hesapladım. Buna göre şirket bir buçuk T L'ye halka arz oluyordu. Bu durumda halka arzdan sonrası için P D D D oranı sıfır nokta dokuz çıkıyor. Tahmini F K'sı ise yirmi üç olarak ortaya çıkıyor. Peki bu nasıl bir oran diye bakacağımız zaman aslında şu anda burada kıyasladığım çok büyük şirketler var. Örneğin Koç Holding ve Sabancı Holding. Ortalama çarpanlara bakabiliriz. Koç Holding'in P D D D oranı sıfır nokta altı. Sabancı Holding'in ise sıfır nokta dört. Fakat Kiler Holding'in bir. Ama Kiler Holding zaten son bir yılda neredeyse dört kat yukarı gitmiş hisse fiyatı. Aslında baktığımız zaman holdinglerin P D D D oranları zaten düşük olabiliyormuş. Bu durumda bu şirketin değerlemesi de zaten yatırım işletmesi statüsüne uygun olduğu için çok fazla değerlendirme yapamasak da halka arz fiyatının öyle çok çok da uygun olduğunu söyleyemem. Tabii ki bu şirketin, e, hisselerinin bazıları borsada öyle değerlere ulaşıyor ki akıl mantık alması zor. Örneğin Pasifik Eurosa son açıkladığı bilançoya göre P D D oranı otuz sekiz, F K'sı ise beş yüz elli yedi. Yani bu durumda mantıklı bir değerleme yapamayız ama örneğin Orçay'ın P D D oranı iki ya P S G O'nun ise sıfır nokta altı. Bu kadar ilginç yani. Halka arzda üç tane grup varmış. Bireyseller azami yüz bin lot. Yani en fazla yüz bin lotluk başvuru yaparsanız normal bireysel grubundan. Yüksek başvuru yatırımcı grubu yine yüksek başvuru bireyseller oransal dağıtım olacak ve asgari yani en az yüz bin bir lot ile başvuru kabul ediyor o grup için. Ve yurt dışı kurumsallar var. Bireysel lotların yüzde kırkını vermişler. bir nokta altı milyar lot. Yurt dışı kurumsalları ise yüzde ellisini vermişler. iki milyar lot ve yüksek başvuru grubunda ise yüzde on vermişler. dört yüz milyon lot. Şimdi fiyat tespit raporuna göre şirketin iskontosuz fiyatı için iki T L demişler ve bu halka arzı bizlere yüzde yirmi beş iskonto ile bir buçuk T L ile arz edeceklerini söylemişler. Şimdi başvuru kısmına geçiyoruz. Yine başvuruda birçok teminat seçeneği var. Nakden, hesaben, BIST otuz teminatları olmak üzere fonlar, vadeli mevduatlar kurumlara göre değişiyor. Talep toplama tarihleri ise on iki, on üç, on dört Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri. Bu halka arzda aslında birçok büyük kurum olduğunu gördüm. Yani Akbank, İş Bankası, Garanti Bankası, Q N B, Şekerbank, Vakıfbank, Yapı Kredi, Ziraat Bankası gibi. Fakat yine katılım endeksi durumuna göre bazı katılım bankaları talep toplamayabilirmiş ama bu durum için kesin bir bilgi vermemişler ve Anadolu Bank ile T E B'i de görmedim. Kesin bilgiler için siz yine izahnameyi kontrol edebilirsiniz. Mükerrer talep kontrolü tabii ki var. Şimdi taahhütler kısmına geçelim. Bu kadar büyük bir halka arzda en azından fiyat istikrarı planlıyorlarmış. Planlamaları varmış. İlk işlem gününden itibaren otuz gün boyunca şeklindeymiş. Tabii ki bu plan tabii kesin bir taahhüt değil. Günlük emir taahhütleri yok. Geri alım taahhütleri yok. İhracatçı yani şirket ve ortaklar mevcut paylarından, halka açık olmayan paylarından bir yıl boyunca satış yapmayacaklarını söylemişler. Şirkete bu halka arz ile net iki milyar sekiz yüz doksan üç milyon T L para girişi olacakmış. Bunun yüzde seksenini yatırım harcamalarında kullanacaklarmış. Enerji ve maden sektörü, lojistik sektörü, gayrimenkul sektörü, teknoloji sektörü ve diğer dediği de diğer çatısı altında atık orman ürünleri ile ilgili bir sektörde. Ve yüzde onu ile finansal borçların ödenmesi, son olarak yüzde onu ile işletme sermayesi için kullanacaklarmış. İyi diyebiliriz. Peki bu halka arz benden kaç puan aldı diye bakacağımız zaman şirket benden toplamda on üzerinden dört buçuk puan aldı. Yani ortanın bir tık altı bir puan aldı. Tam ortada diyebiliriz aslında. Peki bu halka arzda tahmini bireysellere kaç düşebilir diye bakacağımız zaman Normal bireysel grubunda bir nokta altı milyar lot vardı. Eğer üç yüz otuz bin bireysele dağıtım yapılırsa kişi başına dört bin sekiz yüz kırk sekiz lot, yani yedi bin iki yüz yetmiş iki T L ediyor. Ama birçok bireysel de bu kadar büyük bir miktar ile başvuru yapmayabilir. Bu durumda dağıtım daha da yüksek olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.